Yeniden sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. 6. gün cumartesi kahvaltısı olduğu için tabii ki pek de sağlıklı olamayacak. Bir küçük boy patatesi baharatlayıp airfryer'da kızartıyorum. Eşlikçiler aslında neredeyse aynı gibi, sadece yumurtayı 2 tane göz yaptım ve bir tane de kızarmış sosis ekledim. Onu da airfryer'da kızarttırdım ve hardal ketçap. Soğuk sıkım şeker ilavesiz bir meyve suyu yaptık çünkü çay demlemeyi, kahve demlemeyi unutmuşuz. Sonrasında arkadaşlarımıza geçiyoruz. Onlara da önceki günden kalan meyve salatasına şöyle ek yapıyorum. Arkadaşla birlikte çekim yapmak da ayrı bir keyifliymiş. Portakal, elma ve muz ilavelerinden sonra hepsini karıştırıyorum. Birileri yemeğe karıştırmaya benden daha hevesli gibi sanki. Bu arada ben bir kaşık bile yiyemedim. Bu kadar sağlıklı gittik derken sosisin üstüne bir de hamburger patlatıyoruz. Hadi hamburger yine neyse de yani yanındaki patates, trüflü mayonez. Neyse, kendi kendime toparladığıma inanarak akşam bitki çayıyla tamamlıyorum.